Ben de ona. Oh! Gol. Oha. Hadi hadi. Gitti. Aa, geldi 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 geldi. Gol.
Ben vuracağım. Aha ben vurdum.
Vurma.
Vurdum. Aha vurdum bir daha.
Da vurma. Ben vurdum.
Ben.
5. 5 3. Sobe.
<laughs> Sobe. Aha bak ben vuruyorum. <laughs> Dur telefon.
Hadi.
Dur düşeceğiniz düşeceğiniz Alper.
Ah, vur vur. Cimdikli. Isır.
Aha topun gidiyor, topun gidiyor.
Hayır.
Ben vuracağım.
Ben vuracağım.
Ben vuracağım.
6. Atıyorum. Ve gol. Gol.